Başarından dolayı öncelikle tebrik ederiz. Gerçekten e, öğrencilere büyük bir motivasyon oldu, moral oldu. E, sen de biliyorsun önümüzdeki süreç itibariyle dershaneler e, kanunen kapatıldı. Öğrencileri ne tür zorluklar bekleyecek?
Ya sonuç olarak dershaneler okulların dışında öğrencilere bu sınava hazırlamak için çok önemli bir kaynak. Dershane hocalarının kalitesi olsun, dershane kaynakları olsun. Yani bunlar kaldırıldığında tek başına okulla bu sınav sisteminin yürütülmesinin zor olduğunu düşünüyorum ben. Netler düşer, yani başarı azalır.
Motivasyon düşer.
Motivasyon düşer aynı şekilde. Çünkü dershaneler, deneme sınavları, sınıflar, ne bileyim sınıflardaki derecelendirme sistemi, bunların hepsi bir motivasyon kaynağı öğrenciler için. Yani okulla çok farklı sistemler ve dershaneler kapatıldığında motivasyonun çok düşeceğini düşünüyorum ben.
E, peki öğrencilere ne tavsiye edersiniz bundan sonraki süreçte?
Yani dershaneler kapatıldıktan sonra yine sonuçta dershanelerin kitaplarıdır, testleridir, deneme sınavlarıdır. Bunları asla bırakmamaları lazım. Normal bir dershaneye gidiyormuş gibi düzenle çalışmaları lazım.
Daha erkenden başlamaları gerekiyor.
Tabii ki yani bir dershane dışında çok daha erken başlamaları gerekecek. Dershanenin sistemine olmayınca kendilerini adapte edebilmeleri için.
Bazı okullarda program farklılıkları var. Özellikle yabancı okullarda. İşte sadece yabancı dille müfredat farklılıkları var.
Hı. Yani onlar da müfredat farklı. Özellikle onlar yani
Onlar neyle karşılaşacaklar?
hani onların müfredatı bizim milli eğitimimizin Y G S, L Y S sınav sisteminden son derece farklı bir müfredat ve gördükleri derslerin Y G S ya da L Y S ile alakası yok. Onlar bunu dershaneyle telafi ediyordu. Yani bu durumda onların ne yapacağı hakkında pek fikrim yok benim.
Evet, onlar da büyük bir zorluk bekliyor.
Oldukça.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki eğitim hayatında da başarılar diliyorum. Teşekkür.